Herkese merhaba. Bu videoda teori sınavına eklenen yeni sorular var. Başlamadan önce yine hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoları çevrenize paylaşmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki var. Oradan dahil olup bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Almanya Ehliyet Teori Sınavı'nın soru havuzunda her yıl Nisan ve Ekim aylarında güncellemeler yapılıyor. Bu güncellemelerin içeriğinde hem yeni sorular var hem de bazı sorulara güncellemeler geliyor. Bendeki uygulamaya da yeni sorular eklenmiş. Belki bu sorular sınavda karşınıza çıkabilir diye böyle bir video çekmek istedim. Yeni Sorular videosunun ikinci bölümünde dokuz soru var. Birinci soruyla başlayalım hemen. Aracınızda yapılan yeni değişikliklerden sonra bir ekspertiz gereklidir. Bunun ne zaman yapılması gerekir? Tabii ki değişikliklerden hemen sonra. Yani doğru cevabımız yapılan yeni değişikliklerden hemen sonra. Evet, olması gereken bu. Bir sonraki araç muayenesinde yanlış demiştik zaten, hemen sonra. Ruhsat dairesinin talebi üzerine yanlış. Böyle bir talep olamaz. Nereden bilecek çünkü? İkinci soru. Çevreye duyarlı bir sürüş tarzı neden trafik güvenliği üzerinde de olumlu bir etkiye sahiptir? Çünkü çevreye duyarlı sürüş tarzında öngörülü şekilde sürülür. Doğru. Çevreye duyarlı sürüş tarzında bu durum var. Yüksek hızlardan kaçınılır. Evet, doğru. Yine aynı şekilde bu da çevreye duyarlı sürüş tarzında var. Yüksek hız demek kaza oranının yüksek olması demek. O yüzden bunun da faydası var. Alternatif yakıtlarla düşük hızda sürülür. Yanlış. Bu durum sürücüye kalmış. Elektrikli veya benzinli fark etmez. Sürücü ister hızlı kullanır ister yavaş kullanır. Bu ona kalmış. O yüzden yanlış. Üçüncü soru. Belirli bir çevre bölgesine giren hangi arabalar ince toz plaketi ile etiketleme zorunluluğuna tabidir? Tüm seçeneklerimiz doğru. Şu arabalar benzin motorlu, dizel motorlu ve elektrik motorlu. Belki ilk ikisini tahmin ettiniz ama üçüncüsü de var. Elektrik motorlu arabalar. Bunlar da bu zorunluluğa tabi. Hatta son seçenekle ilgili Google'da arama yapabilirsiniz. Evet, burada yazdığı gibi çevre bölgesine girmek için plakete ihtiyacımız var. Genelde de dört veriyorlar, yani yeşil. O yüzden son seçeneğimiz de doğru. Dördüncü soru. Araba sürerken çok yüksek sesli müzik dinlemenin ne etkisi olabilir? Evet, bu soruda daha önceki çözdüğümüz sorularla benzer, sadece ifadeler farklı. Okuyalım. Trafikteki diğer araçlardan gelen sinyaller algılanmaz. Evet, örneğin kornaları duyamayabiliriz. Diğer yol kullanıcıları taciz edilir. Evet, hem yayalar hem diğer sürücüler rahatsız olur bundan. Sürücünün tepki yeteneği artar, yanlış. Tam tersi bir etkisi olur. Azalır. Çünkü olumsuz bir şey bu.
O yüzden artırmaz, azaltır. Beşinci soru, hava direnci bir aracın yakıt tüketimini etkiler. Hava direncini en çok etkileyen şey nedir? Tabii ki hız, yani aracın hızı. Yine Google'a bakalım. Konuyu araştırdığımızda karşımıza çıkan ifade bu. Sürüş hızlandıkça lastik ve hava direnci de artacağından yakıt tüketiminiz de aynı oranda değişecektir. Günümüzde kullandığımız çoğu aracın optimum yakıt verimliliğine saatte elli ila seksen kilometre hızlarda ulaştığını unutmayın. Eğer aracınızda hız sabitleyici özelliği varsa mümkün olduğunca kullanın. Buna göre doğru cevabımız sürülen hız, yani ilk seçenek. Yolcu sayısı hava direnciyle bir ilişki kurulamaz. Yine aynı şekilde lastiklerin profil derinliği, bağlantı kurulamaz, yanlış. Altıncı soru. Tren bariyerlerinin kapanmasından dolayı beklemek zorundasınız. Çevreyi bu durumda nasıl korursunuz? Böyle bir durumda start stop otomatiği kullanarak çevreyi koruyabilirim. Daha az yakıt tüketerek, egzoz dumanını azaltarak. Birinci vitese takarak yanlış. Araba zaten bekliyor. Vitesin böyle bir etkisi yok. Amaç motoru kapatmak, motoru durdurmak. O yüzden vitesin bir önemi yok. El frenini çekerek yanlış, etkisi olmaz. Önemli olan motoru kapatmak, yani ilk seçenek start stop otomatiğini kullanarak. Yedinci soru. Elektrikli bir aracın menzilini ne artırır? Yüksek düzeyde enerji geri kazanımının kullanılması, yani geri kazanım. Evet, zaten amacı da bu. Doğru. Isıtma sıcaklığının düşürülmesi, yine aynı şekilde bunun da etkisi vardır. Akünün daha uzun kullanılmasını sağlar. Aniden kısa hızlanma yanlış. Hatta tam tersi etkisi de olabilir. Sekizinci soru. Elektrikli bir araçta geri kazanımın faydası nedir? Geri kazanım adı üzerinde zaten. Erişim mesafesini artırır. Yani ne kadar çok akü o kadar yol demek. Yani aküden kastım batarya. İşletim freni sistemini korur. Doğru, amaç da bu zaten. İşletim freni bildiğimiz normal fren, ayak freni. Yavaşlamak için normal frenler yerine bu sistemdeki frenler devreye girer. Böylelikle aracın fren sistemi yıpranmaz. Frenleme işleminden enerji geri kazanımı sağlar. Evet doğru, zaten amaç da bu zaten.
Dokuzuncu soru, son sorumuz. Otomobiliniz otomatik start-stop sistemi ile donatılmıştır. Bu araç sisteminin kullanımı çevre koruması için nasıl bir avantaj sağlıyor? Start-stop otomatiği bildiğiniz gibi araç dururken motoru otomatik olarak kapatıyor veya açıyor. Amacı yakıt tüketimini azaltmak. O zaman buna göre doğru seçeneklerimiz yakıt tüketimini azaltır, doğru, zaten amaç da bu. Gürültü kirliliğini azaltır. Evet doğru, motor çalışmayacağı için. Lastik aşınmasını azaltır, yanlış. Start stop otomatiği araç dururken yani beklerken devreye giriyor. Lastiklere bir etkisi yoktur, o yüzden yanlış. Bu videoda bendeki uygulamaya eklenen yeni sorulardan dokuzunu daha çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Sınavda başarılar dilerim. İyi çalışmalar.